Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Profilo markasının son birkaç yıldır piyasada olan CGA141X1TR kodlu çamaşır makinesi hakkında detaylı bilgilendirme yapacağız. Ürünümüzü inceleyeceğiz. Öncelikle şu bilgileri vereyim ben sizlere. Ürünümüz 9 kilo, 63 litre kazan hacmine sahip. 3 artılı, yani enerji sarfiyatı çok düşük. A artı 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 enerji sarfiyatına sahip. Sıkmadaki sesi 72 desibel. Yıkamada 50 desibel seviyesinde ortalama bir ses mevcut cihazda. Performans fiyat açısından da çok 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 iyi bir cihaz. Şimdi ben de fazla uzatmadan cihazın kullanmasını anlatayım size. Gördüğünüz gibi burada bir program düğmemiz var. Bu düğmemiz hem sağa hem de sola dönebiliyor gördüğünüz gibi. Bu düğmeyi nerede bırakırsak bu düğme yıkama süresi dolana kadar aynı yerde kalıyor. Kesinlikle buradan dönüp de sıfıra gelmez. Siz ekrandan süreyi takip edersiniz. Süre bittiğinde makine bir alarm veriyor. Bitiş alarmı. Alarm verdiğinde siz bu siyah çizgiyi sıfıra getirip kapağını kapatıp çamaşırlarınızı alabiliyorsunuz. Birinci program pamuklular. Yani beyazlarınızı da renkli, renkli çamaşırlarınızı da pamuklarda yıkayabiliyorsunuz bu makine için. Makinede çünkü ekstradan bir renkler programı yok. Pamuklar eko dediği ekonomik yıkama oluyor. Az enerji harcama oluyor. Zaten süre 4 saat 21 dakikaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Aklınızda olsun. Çamaşır makinelerinde yıkama süresiyle zaman, özür dilerim, yıkama süresiyle harcadığı enerji ters orantılıdır. Yani ne kadar uzun sürede yıkarsa o kadar az enerji harcıyor anlamına geliyor. Ama siz bu kadar süre beklemek istemiyorsanız tabii direkt pamuklarda da yıkama yapabilirsiniz. Sentetik çamaşırlar. Genellikle naylon türü çamaşırlarınızı sentetik çamaşırlarda yıkamanızı öneriyoruz. Makinemiz 9 kilo yıkama yapabiliyor ama bu her çamaşır türü için geçerli değil. Sadece beyazlarda ve renklerde 9 kilo atabiliyorsunuz. Ama diğer çamaşır türlerinde zaten size ekranda söylüyor. Mesela sentetiklerde 4 kilo diye az önce yazdı. Yünlerde 2 kilo çamaşır atabiliyorsunuz. Fakat yünlerde diğer çamaşır yıkama fonksiyonlarından farklı olarak makine 2-3 tur döner, 5 dakika bekler kazan. Bu normaldir, herhangi bir arıza değildir. Bu yünlere has bir elle yıkama özelliğidir. Zaten yünlerin yanında bir el işareti göreceksiniz kovanın içinde. Bu da neden bu şekilde yıkadığının bir göstergesidir.
30 dakikalık hızlı yıkamamız var burada. Bu özellikle çok kirli olmayan çamaşırlarımız varsa bunların ter kokusudur ya da üzerinde tozlanma varsa tozunu aldırmak için kullanabilirsiniz. Fakat 30 dakika değil de 15 dakikada yıkamasını istiyorsanız Jet Plus'a basıyorsunuz. Süreyi 15 dakikaya düşürüyor. Tekrardan bastığımda süre 30 dakikaya geri dönüyor. Karışık dediği beyazlarla açık renkleri karışık halde yıkayabiliyorsunuz. Özellikle genellikle yazın giydiğimiz çok fazla kirli olmayan çamaşırlar için geçerli olabilir. Bir saat içinde hızlı bir yıkama yapıyor. Burada zaten derece 40 derecenin üzerine çıkamaz. Renkler aklınızda olsun. Yani bu çamaşırda 60 derece seçemiyorsunuz. Perdeler için ayrı bir program var. Perdelerinizi burada yıkayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi perdelerde sıkma devrini en düşüğe aldı. Çünkü perdeler de yüksek sıkma devrini sevmiyor. Siz hatta bunu 800'e kadar çıkartabiliyorsunuz ama 400'den fazla olmasın. Bizim size tavsiyemiz olabilir. Tambur temizleme. Arkadaşlar yeni çıkan tüm cihazlarda artık tambur temizleme özelliği var. Bu tambur temizleme özelliğini makineyi boş çalıştırarak yapmıyorsunuz tabii ki. Yetkili servislerden alacağınız tambur temizleme ilacıyla ortalama 6 ayda bir ya da sizin makine kullanım sıklığına göre 3 ayda bir ya da yılda bir şeklinde makinenizin tamburunuzu temizletmeniz gerekiyor. Hafta bir makine açıyorsanız yılda bir kez olabilir ama gün aşırı çamaşır yıkıyorsanız 3 ayda bir ya da 6 ayda bir çamaşır makinenizin tamburunu temizletmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü çamaşırlardan çıkan tüm kir ve lekeler gidip tambura yapışır. Bu da makinenizin hijyenik yıkamasını engeller. Dolayısıyla sizler de belirli periyotlarda bu tamburu temizletmeniz gerekiyor. Narin ipek çamaşırlarınız varsa burada yıkayabilirsiniz. Yorgan türü çamaşırlarınız varsa. Burada çok soru geliyor. Yorganlarım çift kişilik battaniye var yıkar mı diye. Şimdi bir makinenin çift kişilik battaniye yıkayabilmesi için içine rahat giriyor olması lazım. Rahat girebiliyorsa yıkayabilirsiniz ama zorlayarak, iktirerek giriyorsa çok fazla bu makinede o tür çamaşırın yıkanmasını tavsiye etmiyorum. Hijyen dediği iç çamaşırlarınız için olabilir. Kotları ve koyu renkleri de bu programda yıkıyorsunuz. Çünkü kotları ve koyu renkleri ayrı bir program olarak makine bize sunmuş. Şimdi diyelim ki biz en çok ne yıkıyoruz? Beyazlarımızı yıkıyoruz. Beyazlardan bir örnek verelim. Beyazlar derken pamukları kastediyoruz. Çamaşır makinemizi pamuklara ayarladık.
Gördüğünüz gibi dijital ekranda hemen ayarlar çıktı. Bu makinede ekstradan leke uzmanı diye bir seçenek var. Makinemiz bize zor lekeler için yağ, kan, ter ve çay lekeleri için bir seçenek sunmuş. Yani çamaşırlar üzerinde bu lekelerden herhangi biri varsa makineye komut veriyorsunuz. Benim çamaşırlarımda zor leke var. İşte yağ, kan, ter, ona göre yıka diyorsunuz. Buraya bastığımız zaman sırasıyla kan lekesi, ter lekesi, çay, yağ lekesi ve çay lekesi şeklinde çamaşırlar üzerinde olan özel lekeleri seçebiliyorsunuz. Diyelim ki biz şimdi ter lekesini seçtik. Tabi bu zor lekeleri seçtiğimiz zaman yıkama süreleri de değişebiliyor, uzayabiliyor. Aklınızda olsun. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Sıcaklık ayarını ayarlıyorsunuz. 30 derece, 20 derece, soğuk su, 90 şeklinde istediğiniz bir sıcaklığı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Sıkma devri 900 devir, 800 devir, 600 devir, 400 devir, 1000 devir şeklinde ayarlanabiliyor. Bu makinenin CGA 141X ile 142X arasındaki tek fark devir sayısıdır. CGA 142X 1200 devirdir. CGA 141X 1000 devirdir. Başka bir fark yoktur. Aklınızda olsun. Ön işlem. Ön işlemin mantığı şu. Buna bir kere basarsanız makineniz çamaşırları suda bırakıyor belli süre. Yani eski mantıkla söyleyeyim, çamaşırları suda bekletmek dediğimiz fonksiyon bu. Makine çamaşırları suyunu alıyor, bir 10 dakika yıkıyor. Ondan sonra belirli bir süre suda bekletiyor. Yani kazan hiç dönmeden bekliyor. Aklınızda olsun. Yani lekeler çözülsün diye. Zor lekeler için. Buna bir defa daha basarsanız ön yıkama fonksiyonu oluyor. Yani deterjan çekmecesinde siz deterjanı iki göze koyuyorsunuz. Bu taraf ön yıkama gözüdür. Bu taraf ana yıkama gözüdür. Siz ön yıkama tuşunu aktif hale getirirseniz deterjanı hem buraya hem de buraya koyacaksınız. Ön yıkama yapmayacaksanız deterjanı her zaman sol tarafa koyacaksınız. Bu gördüğünüz sıvı deterjan için bir aparat. Eğer toz deterjan değil de sıvı deterjan kullanacaksanız bunu bu şekilde aşağı indiriyorsunuz. Sıvı deterjanda. Toz deterjanda yukarı kalkıyor. Yumuşatıcıyı da buraya koyuyorsunuz. Yumuşatıcı bölümünü de belirli periyotlarda çıkartıp temizleyebilirsiniz. Şöyle yukarı çektiğiniz zaman zaten geliyor. İçini ve bu deliğin içini temizlemeniz yeterli. Sonra yerine oturtup basit bir şekilde tekrardan yerine takıyorum.
Yani ön yıkama fonksiyonu için ön işlem düğmesini iki kere basmanız gerekiyor. Aklınızda olsun. İlave durulama. Normalde makinemiz 3 defa durulama yapar yıkama esnasında. Fakat siz bebek kıyafetleri yıkıyorsanız, siyah çamaşırlarınızı tekrar durulatmak istiyorsanız ya da deterjana karşı alerjiniz varsa ekstradan durulama seçeneği yapabilirsiniz. Ekstradan 1, 2, 3 kez daha makineye durulama yapma emri verebiliyorsunuz. Jet Plus özelliği ise diyelim ki siz pamuklu çamaşır yıkarken 3 saat 28 dakikalık süreyi beklemek istemiyorsanız ya da daha kısa sürede yıkamasını istiyorsanız buna bastığınız zaman süreyi yarı yarıya düşürüyor. Fakat yarı yarıya düşürürken de sizlerin çamaşır miktarı 9 kilodan 5 kiloya düşürmeniz gerekiyor. Aksi takdirde temiz yıkamayacaktır makinemiz ve bu sürede yıkamayacaktır. Süreyi uzatabilir yani ekstradan. Aklınızda olsun. Bir de biraz daha fazla enerji harcayacaktır. Neden diye sorarsanız çünkü aynı sürede yarı yarıya düşürdüğümüzde daha kısa sürede aynı performansı makineden bekliyoruz. O yüzden burada makine biraz daha fazla enerji harcıyor. Aklınızda olsun. Zaman erteleme. Bakın bir kere basıyorum. İyi bakın. 2 H yazdı. Bakın 1 H yazmadı. Yani birden başlamadı. Çünkü zaman erteleme fonksiyonu bu makinelerde bu kadar saat sonra bitsin diye ayarlanıyor. Yani 5 saat sonra başlasın diye değil, 5 saat sonra bitsin diye düşünün. Mesela bunu ben 5 saate getirirsem, mesela özür dilerim. Şimdi şöyle göstereyim. 3 saat 28 dakika. Ben bunu 5'e getirirsem makine 5 saat sonra yıkamayı bitiriyor. Yani 3,5 saat yıkama süresi, toplam 5 saat, yani arada makine çalışmaya başlamak için 1,5 saat bekliyor. 1,5 saatin sonunda yıkamaya başlıyor. Toplamda 5 saatlik bir zaman olmuş oluyor. Bunu 10 saate çıkartırsak makine 6,5 saat bekliyor. 3,5 saat yıkıyor. Toplamda 10 saat yapmış oluyor. Yani buradaki zaman ertelemede ekranda gördüğünüz 5, 6, 7 H anlamı bu kadar saat sonra bitsin anlamındadır. Aklınızda olsun. Bu kadar saat sonra başlasın değil. Arkadaşlar makine hakkında tüm detayları anlattım ben sizlere. Size ekstradan söyleyebileceğim bir şey yok. Ama bu makine için en önemli şey makinenin size önerdiği çamaşır kilogramlarına uymanız gerekiyor.
Çamaşır kilogramlarına uymazsanız makine temiz yıkamayabilir. Çamaşırlarınızı yıpratabilir. Aklınızda olsun. Kısacası makine kapalıyken herhangi bir programı seçiyorsunuz. Ekrandan gerekli ayarları yaptıktan sonra en son başlat düğmesine basıyorsunuz. Bunda da başlat düğmesi aklınızda olsun. Bu tuşları basıldığı kadar kolay algılama yapmaz. Biraz sert algılama yapar. O yüzden başlat düğmesine sert basmanız gerekiyor. Bu düğmeye sert basmanız gerekiyor. Makine çalıştıktan sonra da ilk 5 dakika içinde eksik bir çamaşırınız varsa ilave etmek istiyorsanız tekrardan bu düğmeye bastığınız zaman makine kapağını size açıyor ve siz bu eksik çamaşırı içine koyup tekrardan buna bastığınızda makine yıkamaya devam ediyor. Son olarak bir de şunu ilave edeyim. Çamaşır makinesinde küçük çamaşırları yıkarken atıyorum bebek çorabı ya da çorap tarzı ufak şeyleri yıkıyorsanız lütfen file kullanın. File kullandığınız zaman çamaşırlar en azından kaybolmaz. Yani o çok önemli. Çok nadir de olsa zaman zaman bu çamaşırlar kazanla conta arasında kaçabilir. Bu çok küçük çamaşırlar. Bunların olmasını istemiyorsanız çamaşır filesi kullanmanızı tavsiye ederim. Yeni makinede aklınızda olsun, camın üstünde sert mika bir plastik vardır. Yani camla direkt cama dokunamıyorsunuz. Artık camın önünde bir plastik mika var. Bu artık tüm çamaşır makinelerinde mevcut. Makine hakkında tüm bilgileri vermiş olduğumu düşünüyorum. Umarım sizlere verdiğim bu bilgiler çamaşır makinesi kullanırken sizlere faydalı olur. Sizler de bu verdiğim bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.